Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burçların tarot açılımlarını yapmaya, kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum arkadaşlar. Bugünkü burcum İkizler Burcu. Kartlarımı İkizler Burcu adına kardım. Yükseleni İkizler Burcu olanlar adına niyetlendim. Sizler de o zaman isteklerinizde, dileklerinizde bulunup sorularınızı kartlara sorun. Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Arkadaşlar İkizler Burcu kahve falı Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Oradan dinleyebilirsiniz. Bununla birlikte Instagram'ımdaki çekiliş bugün son gün. Videolarımı çektikten <laughs> sonra herhalde yükledikten sonra ya da yüklerken açıklamış olurum. Eee Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi o zaman geçelim bakalım İkizler Burcu'na. Kartlarım İkizler Burcu için neler söyleyecek hep beraber dinleyelim. Ops. Sevgili İkizler Burcu, yükseleni İkizler olan arkadaşlarım. E, Tılsım Beşlisi artık e, parasal olarak birçok konuda e, geriye gittiğini düşünüyorsun. Buna maddiyatta dahi e, aslında baktığın e, pencereyi değiştirmen lazım. Kısıtlı düşünmeler sonucunda gerçekleşiyor bu olaylar. E, parasız kalmak ya da parayla ilgili bir olayda birilerine muhtaç olmak en çok korktuğun şeyler. Evet, Değnek Prensi, sana güzel bir haber var. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun hayatında. Bu başlangıçlarla ilgili tabii ki korkuların söz konusu. Şeytan kartı zaten ortaya koyuyor.
Geçmişte bırakmak istediğin düşünceler görüyorum. E, yaptığın hatalar ya da sana yapılan hataları unutamıyorsun. İnsanların şehvet peşinde koşması, aldatılmak, kandırılmak birçok konuda kötü anlamda yaşanmışlıkların söz konusu. Şeytan kartı da zaten bunu ortaya koyuyor. Geri planda bırakmak istiyorsun. Evet, e, geçmişte çok sorumsuz davrandığım maddi manevi şeyler görüyorum. E, iyi iş kararları alman gerekiyor. E, bazen şansını yitirebiliyorsun kötü kararlar aldığında. Merak etme, işlerin yoluna girecek. Hayatında öyle ya da böyle zor bir durum son bulacak sevgili ikizler. Seyahate çıkabilirsin. İlişkilerde aşık olma ya da eski bir aşkın yeniden canlanması. Ruhsal olarak bir büyüme var. Bir yuva kurumu, yeniden birleşme. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bitsin, hemen devam edeceğim. Kartlarımı da şöyle koyayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, devam edelim. Ee, ani beklenmedik olaylar olabilir. Sana hızlıca haberler gelecek. Doğrudan iletişime geçeceksin. Kendi içindeki hazineyi keşfetmen gerekiyor. Maddi manevi olarak zenginliğe kavuşacaksın. Zaten dinlenmeye, dua etmeye, inançlarının yükseldiğini göreceksin. Dinlenmeye yönelmeye ihtiyacın var zaten. Ruhsal bir uyanış iyi anlamda yaşayacaksın. Evet, kartlarımı hemen kenara alıyorum. Gelelim ikizler için iskambil falıma. Kalbiniz gerçekten umduğunuzdan daha da temiz. Ee, evet, düşüncelerinizde bazen yapılanlara hazmedemediğinizi, kötü düşüncelerde olduğunu e, görebiliyorum. Lakin hiçbir zaman birine gidip de e, ben bu kötülüğü yaptım e, diyemezsiniz. Evet, e, yaşanmışlıklarınız var. Sevgi anlamında, iyilik anlamında, güzellik anlamında çok hata yapmışsınız. Maddi manevi kayıplarınız olmuş, kalbiniz kırılmış ama düzelmeler söz konusu. Parasal olarak birine bir destek verebilirsiniz. Çünkü <laughs> genellikle kendinizden çok sevdiklerinizi düşünüyorsunuz. Ee, baba, amca, abi figürü olarak gördüğüm birisi var. Onunla yakından iletişime geçeceksiniz. Ee, en çok e, ona güveniyorsunuz diyelim. Tabii güven problemi yaşıyorsunuz ayrı ama ona güven, güvenciniz diğer insanlara nazaran birazcık daha fazla. Ee, tekrardan e, en sevmediğiniz şey ilişkilerde e, fazla arzu, istek, şehvet peşinde koşan, sevgiyi yok edip de her şeyi cinsellik sanan e, karakterlerden ibaret. O yüzden bunu kenara koymak istiyorsunuz. Evet, İkizler Burcu için Bakalım enerji kartlarım neler söyleyecekler. Evet, sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, iki tarafında kazanacağı bir sonuç gelecek hayatınıza. Ee, artık bir şeylerin dengeye oturmasını istiyorsunuz. Harekete geçme zamanının olduğunun farkında olmalısınız. Öncelikle cesur olmanız gerekiyor. Aklınızdaki olay her neyse hayatınıza eşlik etmesi durumunda cesaretinizi kullanmanız sizin için atacağınız güzel bir adımı gösteriyor. Kişisel bir mesele çözüme kavuşacak ve bu çözüm sayesinde iyileşeceksiniz, kendinize geleceksiniz, işlerin rayına oturduğunu göreceksiniz. Şifalanmanız gerekiyor. Yani iyileşmeniz lazım. O aklınızdaki kötü düşünceler, sizin o beyninizi yiyip bitiren kötülükleri alıp kenara atmanız gerekiyor ki iyi olasınız. En büyük korkularınızdan bir tanesi, enerjinizi kıran şey bir durumun bir yere varmayacağını düşünüyorsunuz. Lakin kişisel bir mesele çözülüp şifalandığınızda büyük bir değişime uğrayacaksınız. Yani o durum öyle ya da böyle bir yere varacak. Sizin kötü düşünceniz hayatta oluşacak pozitif düşünceleri e, etkilemeyecek, öyle diyeyim. Büyük bir değişimi bekleyin ve hayatınızda neler olabileceğini kendiniz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bununla birlikte şimdi sevgili ikizler, yükseleni ikizler olanlar, kariyer olarak kartları açmak istedim. Ee, sebebi aynı anda kafanızda çok fazla iş var. Bir karar vermeniz gerekiyor. Daha iyisi için çabalıyorsunuz. Bolluk istiyorsunuz. Gelecek vadeden bir girişimde bulunacaksınız. Sizin için önemli e, dokümanlar zaten elinize gelecek.
İyi ekilmiş tohumlar, iyi adım atmak, yaş tahtaya basmamak size göre. Duraklama gecikmenize neden olmayacak. Gereksiz endişeleriniz var. Gerçekten güvenilir bir insansınız. E, saygı duyulan kültürlü bir yapıdasınız. Yardım işlerine katılabilirsiniz. Çok fazla işi kenara bırakmanız lazım. Hayatın dengesini birazcık yitirmişsiniz. Stresli e, konular sizi yoruyor. Bilgili, güvenilir, sabırlı ve başarılı olduğunuz için e, yeni bir çalışmaya, finansal bir güce dahil olacaksınız. Zaten güç kazanacaksınız. E, sadece sert yargılardan kaçınmanız gerekiyor ve affedici ve şefkatli olmanız lazım. Evet arkadaşlar, genel olarak İkizler Burcu bakımı gerçekleştirdim. İş kariyer olarak bakmak istedim ve iskambil falına baktım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.